Edileceğiz. Filenin Sultanları bir altı Mayıs tarihleri arasında Ankara'da düzenlenen Avrupa Kıtası Olimpiyat elemelerinde
Olimpiyatlara katılmak Türk voleybolunun çok önemli bir hayaliydi, önemli bir hedefiydi. Bu hedefe bizi ulaştıran ve ben o takımın bir ferdi gibi kendimi her zaman bir parçası gibi gördüm. Bir ferdi olmaktan gurur duyduğum bayan voleybol milli takımımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum, kutluyorum. Tabii ki insan hayatında hedefler tek olmuyor. İnsanlar hepimiz hayatımızda belli hedefleri koyuyoruz. O hedeflere ulaştıktan sonra hemen bir sonraki hedef, bir sonraki hedef düşünülüp hayal edilir oluyor. Bayan milli takımımız için de öyle. Olimpiyatlara katılabilme hedefi, olimpiyatlara katılma hayali dünde kaldı çünkü o hedef gerçekleşti. Şimdi yeni hedef olimpiyatlarda başarı elde etmek olmalı, öyle de olacak. Milli takımımız e, olimpiyatlarda da kürsüde olma hedefini gerçekleştirmek inancında gerçekten bunu çok arzu ediyor. Ben tekrar olimpiyat hayalimizi gerçekleştiren bayan milli takımımıza şükranlarımı sunarken basketbol, bayan basketbol milli takımımızın da bizimle birlikte, bizimle kol kola orada olmaları dileğimi ve inancımı tekrarlayarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ne demek lazım bilmiyorum ama bu kızlar çok iyi bir iş başardılar. Hepsine teşekkür borçluyuz. Biz Vakıfbank olarak biliyorsunuz yirmi altı yıldır voleybola destek veriyoruz. Ama bunun sadece bir e, kulübe destek olmaktan ibaret olmaması gerektiği düşüncesine vardık bundan iki yıl önce. Bunu sadece kendi kulübümüze destek olmaktan çıkarıp milli takıma destek olmak şekline çevirdik. Son derece güzel, son derece doğru bir karar verdiğimiz ortaya çıktı. Kızlarımız bizi mahcup etmediler.
Polen Uslu Pehlivan, Güldeniz Önal, Bahar Toksoy, Neriman Özsoy ve takım kaptanı Esra Gümüş ve Filenin Sultanları'nın antrenörü Marco Aurelio Motta. Filenin Sultanları Londra iki bin on iki Olimpiyat Oyunlarında A Milli Bayan Voleybol takımımız Olimpiyat Oyunlarında takımın antrenörü Marco Aurelio Motta'yı şimdi davet etmek istiyorum kürsüye. Mister Motta, would you please come to the lectern?
This tournament, also for our qualification, I'm very proud for that.
Öncelikle elemelerde göstermiş olduğumuz performanstan çok büyük bir gurur duyduğumu söyleyerek başlamak istiyorum sözlerime. Aslına bakarsanız takımımız geçen yıldan itibaren büyük bir olgunluk kazanmaya başladı. Aslında Avrupa Şampiyonası esnasında bu elemeleri kazanacağımızın sinyalleri de gelmeye başlamıştı. Kazanmamız gereken İtalya maçından sonra özellikle takımımızın tarihinin değişmeye başladığını düşünüyorum o gün itibariyle.
Semi-final, that we are behind the two zero and we come up in the match. This was very important to this qualification this year.
E, iki kez İtalya'ya, bir kez Rusya'ya mağlup olmuştuk. Yarı finalde de iki sıfır geriye düşmüştük. Ama özellikle orada etmi-, elde etmiş olduğumuz başarı bu yıl Londra iki bin on iki Olimpiyat Oyunları elemelerinde başarı sergilememiz açısından son derece kritikti diye düşünüyorum. Bir kez daha federasyonumuza, Türkiye Voleybol Federasyonu'na, tüm kulüplerimize, tüm takımlarım, takımlarımıza ve bugüne kadar milli takımlarda emeği geçen tüm antrenörlere ve tüm oyunculara bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, hala geçen hafta rüyamızı gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. O kadar mutluyuz ki e, inanın e, hala bir Leyla gibiyiz tüm arkadaşlarım. Çünkü gerçekten e, bu bizim için bir hayaldi daha öncesinde. İlk defa olimpiyatlara katılacağız. Londra bizi bekliyor. E, ve şu an e, başka bir heyecanımız var. E, şimdi Londra'daki grubumuzda kimlerin olacağını bekliyoruz. Çünkü gerçekten orada çok önemli hedefimiz var. Tabii ki de elimizden gelenin en iyisini yapacağız ama herkesin de beklentisinin çok olduğunu biliyoruz bizden.
Ee, ve bu hayalimizi gerçekleştirmede bize yardımcı olan başta federasyonumuz, sonra Vakıfbank e, Genel Müdürü Süleyman Bey ve tüm Vakıfbank çalışanları, e, siz sevgili basın mensupları ve e, tüm emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten e, Türkiye, Türkiye'de bir tarih yazdık. Voleybol camiasında bir tarih yazdık. E, bundan sonra e, herkes Filenin Sultanlarını konuşmaya devam edecek ve daha büyük başarılara imza atacağız. Teşekkürler. Sağ olun.
Ve herkes fedakarlık yaparak oynadı ama bunun yani bunu söylemeye bile gerek yok bence. Hani önemli değil bu. Sonuçta burada önemli olan takımımızın çok büyük bir başarı elde etmiş olması. Bizim için çok önemliydi. Almanya maçı ayrı. Bütün maçlar tek tek bizim için önemliydi. Almanya maçı, Rusya maçı, Polonya maçı. Hepsini çıktık. E, elimizden geldiğince herkes bütün kalbini, tekniğini, taktiğini koyarak oynadı. Ve sonuca ulaştık. Bence e, konuşulması gereken bunlar sakatlıklarımız değil.
Kalmaktı. Orada omuz, bilek neyse artık fedakarlık yapmamız gerekiyordu. O yüzden feda ettik. E, Mesut abinin de burada çok büyük yararı vardır. Onu da söylemek istiyorum.
Girmeyi başardık.
With German, we start to play behind. one zero German. Also fourth set, we are behind the twenty-four.
yirmi dört yüz otuz canlı voleybol maçı yayınlanan noktaya geldik.
Ben bize destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah olimpiyatta da çok güzel işler başaracağız. Ben de herkese teşekkür etmek istiyorum. Buraya geldiğiniz için e, ailelerimize, Ankara'da bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkürler.
Yani her, ben de teşekkür ediyorum tabii ki de. <laughs> Ankara'da bize destek olan, ekranı başında ya da oraya gelip bizim bizim için alkışlayan, bağıran, sesi kısılan sizler, e, bizi onlara daha çok ulaştıran herkese çok teşekkür ederiz.
Ben de farklı bir şey söylemeyeceğim. Sizin Türk halkının inancınız, dualarınız ve desteklerinizle biz de kendimizi daha kuvvetli ve güçlü hissediyoruz. Her şey için çok teşekkürler.
Bizi destekleyen herkese, özellikle Ankara seyircisine çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım olimpiyatlarda güzel işler yapacağız.
Bir Ankaralı olarak gerçekten Ankara'ya tekrardan çok büyük bir teşekkürler de benden. İnşallah olimpiyatlara gidip elimizden gelen en güzel şeyi yaparak ülkemizi temsil edeceğiz.
Herkesin emeğine ve yüreğine sağlık. Buradaki herkesi tebrik ediyorum. Ama daha bitmedi. Londra Olimpiyatlarında inşallah çok güzel bir dereceyle döneceğiz.
Ben de baştan herkese teşekkür ediyorum tabii ki de. E, tamamıyla olimpiyat tarihinin gelmesini bekliyoruz. Çünkü hepimizin hayaliydi bu. E, tüm Türkiye bizi izleyecek, bunu da biliyoruz. Onun mutluluğu ve gururu var üzerimizde. Bir an önce yirmi yedi Temmuz'un gelmesini bekliyoruz.
Peki. Ve imzalı toplar paylaşılıyor basın mensuplarıyla.
Filenin Sultanlarına bir kez daha Londra iki bin on iki Olimpiyat Oyunları'nda başarılar diliyoruz.
Güle güle.
Gel sallayalım. Tamam.
Bir saniye buraya bakın. Allah her zaman bu kadar çok hasreti nasip etsin size.